Selamlar arkadaşlar, ben imaate. Bir oyun tanıtım videosuyla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Transformice ya da Türklerin arasında daha çok duyacağınız ismiyle Transformice. Oyunumuz basit bir platform oyunudur. Çok oyunculu online bir platform oyunu. Amacı gördüğünüz gibi harita üzerinde bulunan peyniri alarak deliğe girmek. Tabi bu her zaman böyle kolay olmuyor göründüğü gibi. Her oyuncu bir fareye yönetmekte. Yani bir platform oyunu, aynı Mario gibi aşağı yukarı sağa sola ilerleyerek harita üzerindeki peyniri alıp deliğe girmeniz lazım. Bu sırada da o odada bulunan en yüksek puanlı fare, yani oyuncu şaman oluyor. Şamanın diğer farelerden farklı yetenekleri var. Bu yeteneklerini kullanarak gördüğünüz gibi kalas yaparak, kutu yaparak ve buna benzer birçok şey var. Diğer farelerin peynire ulaşmasını, deliğe ulaşmasını sağlıyor. Öncelikle videonun yani şunu belirtmek istiyorum videomda. Bu videonun çekme amacım oyuna yeni başlayanlara ya da oyuna başlamayı düşünenlere, oyun hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler. Yani bunlar için çekiyorum bu videoyu. Bu videodaki çekme amacım budur. Onu da belirtmek istedim. Oyun bu kadar aslında platform oyunu olunca çok basit bir şekilde oyun için hack, bug bulmak mümkün. Ve oyun bu kadar yaygın olduğu için de bunları kolaylıkla sitelerden bulabiliyorsunuz. Fakat oyun içinde moderatör ekibi tarafından bunlar kontrol edilmekte. Eğer hile kullanıyorsanız hesabınız banlanabiliyor. Bu banlanma kalıcı olmaya kadar gidebilir. Şu anda evet bir müzik diyorsunuz. Bu oyun içinden çalan bir müzik. Arada oyunun kendine ait böyle müzikleri var. Çalıyor. Oyundan hakkında yeniden gelecek olursak, gördüğünüz gibi şaman yol yaptı bize kalaslar yardımıyla. Diğer fareler peyniri alıp deliğe giriyor. Her girdiği, yani şurada gördüğünüz gibi her farenin bir profili vardır. Her aldığınız peynir başına gördüğünüz gibi topladığı peynir, birinci olarak topladığı peynir. Aynı şekilde şaman olduğunuzda da kurtardığınız fare sayısı profilinizde belirtilmekte. Bu yüzden Birçok kişi, yani aslında oyunu oynama amacımızdan biri de bu profilimizi daha iyi yapmak. Dediğim gibi basit bir platform oyunu. O yüzden zevkli bir oyun aslında. Basit, oynaması kolay ve zevkli. Birçok alternatifi olan, değişik haritaları bulunan, oyuncuların da harita yapma imkanı var bu arada. Bunu da belirteyim. Bir harita, yani oyun. Evet, şu anda Ekim ayındayız. Yani videoyu Ekim ayında çekiyorum, onu belirteyim. Neden belirttiğimi de söyleyeyim. Oyunda şöyle yapılan birkaç yenilik tarzı şeyler var. Nasıl yani? Ekim ayında Cadılar Bayramı, biliyorsunuz oyunun yapımcıları Fransız. Cadılar Bayramı'nı oyun içinde böyle bir etkinlik tarzı bir şey yaparak bir nevi Cadılar Bayramı'nı kutluyorlar oyun üzerinden. Bu da etkinliğe özel bir harita. Amacımız deliğe girmek galiba. Canımız var yukarıda gördüğünüz gibi. Farklı farklı amaçları var. Önemli olan bu değil şu anda. Oyunumuz şöyle söyleyeyim. Aslında şaman. Biraz sonra şaman olacağım ben. Gördüğünüz gibi her elde birinci giren fare 16, ikinci giren 14, üçüncü giren 12, 4 ve daha sonrasını giren de artı 10 puan alıyor. Gördüğünüz gibi ben deliğe girerken dikkatini çekmişti belki. Artı 10 diye yazdı. Buna göre de şurada gördüğünüz gibi o odada bulunan fareler üzerinde belli bir sıralama oluşuyor aldığı puanlardan. Ve en yüksek puanı olan bir sonraki el şaman oluyor. Şu anda Ejder Kız nickli kullanıcı bir sonraki el şaman olacak. Eğer şamanlı bir harita gelirse onu da belirtmek istiyorum. Bu arada şu da var. Eğer ölürseniz haritada artı 1 puan alıyorsunuz. Bunu da belirteyim, belirtmemişim. Unuttum. Evet. Oyunun oynanışı bu şekilde. Çok basit. Temel bir oyun. Basit olduğu için de bu kadar güzel bir oyun bence. Bu arada şu da var. Bakalım. Oyun içinde market denen bir bölüm var. Bu sırada başka bir harita daha geldim. Yine etkinlikle ilgili harita. Oyun içinde market denen bir bölüm var. Bu markette farenizi kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani kıyafetler alabiliyorsunuz. Kıyafetlerin renklerini belirleyebiliyorsunuz. Bunu da oyunda topladığınız peynirlerle ya da ödeme sistemiyle aldığınız çileklerle yapabiliyorsunuz. Bu arada evet, hop hop ölmedim, evet. Onu da belirteyim. Şöyle markete de gideyim hatta. Gördüğünüz gibi kıyafetler belli kategorilere ayrılmış durumda. Bütün eşyalar, giyilen eşyalar, sahip olunan eşyalar, baş, kulak Göz gibi. Şu anda benim faremin tipini görüyorsunuz. Onun dışında etkinlik eşyaları. Etkinlik eşyaları da dediğim gibi özel etkinlikler oluyor. Cadılar Bayramı, Yılbaşı, Paskalya gibi. Buradan özel eşyalar kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi onlar siyah. Eğer etkinlik haritasında o hangi etkinlikte nasıl bir düzen yapılmışsa, nasıl bir etkinlik haritası yapılmışsa ona göre kazanıyorsunuz eşyalarınızı. Göz gibi değişik değişik saç şekilleri, fare renkleri, ayrıca da fare kürkleri ve kişiselleştirdiğiniz eşyalar, yani rengini değiştirebileceğiniz eşyalar. Gördüğünüz gibi peynir sayınız ve çilek sayınız da şu anda mesela peynir sayım benim bunu almaya yetmiyor. Çilek sayım da aynı şekilde yetmiyor. Eğer yetenler şöyle gördüğünüz gibi renkli yanıyor. Bu da daha iyi göreceksiniz. Güzel, zevkli bir oyun. O yüzden birçok aslında Türkiye'de birçok kullanıcı tarafından oynanıyor. Şu anda oyun içinde aslında bunun dışında birçok farklı amaç da var. Yani sadece peynir almak değil, değişik değişik özellikler, değişik değişik oyun türleri de bulunmakta. Bu da oyunun popülerliğinden kaynaklanıyor. Şu anda evet bu etkinlik haritasını oynuyorum şu anda 2-3 eldir gördüğünüz gibi. Burada amaç önümüze çıkan canavarları öldürmek. Çok basit bir yani görevimiz var gibi bir şey düşünebilirsiniz. Canımız var. Şu anda canım bir kaldı. O yüzden vurmayacağım. Diğer oyun odadaki arkadaşlar gidip kediyi öldürmeye çalışıyorlar. Kedi. Evet. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum ve evet öldüm maalesef. Gördüğünüz gibi öldüğümde artı bir yazdı. Artı bir puan bana geldi. Evet, şaman olduğumda aslında daha çok şey anlatacağım. O zaman daha ayrıntılı bilgi alacaksınız aslında. Bu oyunun zevkli yanlarından biri şaman olmak. Fakat şaman ilk oyuna başladığınızda en çok zorlanacağınız durumda olacaktır. Hatta bu yüzden birçok kişi şaman olmayı tercih etmiyor oyuna ilk başladığında, ama yavaş yavaş öğrene öğrene daha iyi bir şaman olacaksınız, öyle söyleyeyim. Onun dışında oyun hakkında biraz bilgi vereyim. Dediğim gibi bir platform oyunu. Online çok oyunculu bir platform oyunu. Yapımcıları Fransız. 2 adet Fransız tarafından yapılmış bir oyun. Böylece yine bir etkinlik haritası geldi. Etkinlikten kazandığımız eşyaları yani şekerlerle rulet oynuyoruz. Bu da etkinlik haritasına özel bir şey. Onun dışında hiçbir yani şöyle söyleyeyim, eğer bir ay sonra oyun oynarsanız bunların hiçbirini görmeyeceksiniz, hiçbirine karşılaşmayacaksınız, onu söyleyeyim.
Ruletimizi oynuyoruz. Yani amaç oynamak. Her yaptığınız şekil başına ayrı ayrı hediyeler kazanıyorsunuz. Gördüğünüz ben bir tane bir şey kazandım. Orada kaçırmışız bu arada onu. Bakalım. Gördüğünüz gibi birçok kişi bu arada ünvan kazanıyor. Ünvan ne? Onu da belirteyim. Ünvan şöyle adınızın altında, mesela benim adımın altında gördüğünüz gibi yaratıcı fare yazıyor. Ünvan odur. Hatta şöyle bir komut var. Bu komutla da sahip olduğunuz ünvanlar gözüküyor. Yani o isminizin altında bir ünvan. Bir şey <laughs> söyleyemiyorum yani bunun hakkında. Gördüğünüz gibi ben bu arada bir ünvan kazandım. Haritamız da geçti. Evet, hala şaman olamadım yalnız. Şaman olmayı bekliyorum aslında videoyu sonlandırmak için. O yüzden biraz böyle uzatıyorum. Uzun bir video oldu. Umarım sıkılmazsınız diyorum. Evet. Başka aklıma söylemeyi unuttuğumuz bir şey var mı? Vallahi aklıma gelmiyor. Evet, şunu belirteyim. Şuradan bakayım. Bootcamp, Vanilla gibi gördüğünüz gibi burada değişik değişik şeyler var. Bunlar oyunun dediğim gibi demiştim. Yani farklı oynanış şekilleri diyebilirim. Mesela Bootcamp'te daha zor haritalar çıkıyor. Aslında bayağı zor ve şamansız haritalar. Şöyle profilimizde gördüğünüz gibi Bootcamp bölümü var. Orada bunu mesela başka birine girelim. Onda var mı? Gördüğünüz gibi 23 tane almış. Onu gösteriyor. Yani profiliniz ayrı bir yerine işleniyor. Bu arada evet, şaman oldum gördüğünüz gibi şurada, yani isim çıkan yerde şaman yeteneklerim çıktı. Şu aşağı inebilirsem, ki inemiyorum. Şöyle şu şekilde ineceğim. Şöyle hemen şuraya düşmemelerini sağlayacak bir şey yapayım. Yapamadım. Evet. Aslında işim bitti gibi. Evet, gördüğünüz gibi farklı farklı objeler var, nesneler var. Aynı şekilde bunu şaman becerilerinden de değiştirebiliyorsunuz. Bakın oyunda kurtardığınız fare ya da deliğe girdiğiniz, yani deliğe girmenize göre şurada gördüğünüz gibi puan kazanıyorsunuz. Bu arada oyun müziği açıldı. Onu bir kapatayım. Böylece beceri kazanıyorsunuz. Yani beceriler ekliyorsunuz kendinize, özellikler. Bu da aslında oyuna yeni eklenen bir özellik. Oyuna yavaş yavaş değişik özellikler eklenebiliyor. Şunu da belirteyim sonraki haritada. Şurada gördüğünüz şekilleri. Bunlar da farenize hareketleri. Yani dans edebilme. Şöyle bir boşluk bir yere geçebilirsem eğer. Evet. Dans, gülme, ağlama Gördüğünüz gibi öpücük, kızma, alkış, uyuma, facepalm, oturma ve konfeti atma. Gördüğünüz gibi bu tarz ifadeler var. Artık duruma göre bu ifadeleri de kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde konuşabiliyorsunuz. Şamana herhangi bir şekilde yardım yazalım mesela. Yardım, şu anda neyin yardım edeceğini anlamayacak büyük ihtimal. Bu şekilde şeyler yazabiliyorsunuz da aynı şekilde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım unutmadığım bir şey yoktur. Şu anda bakıyorum, yok gibi gözüküyor. Aslında oyuna başladığınızda oyunun birçok özelliğini daha göreceksiniz. Yani birçok özelliğini, birçok farklı oynanış şeklini, ama temeli basit olarak budur. Şöyle aslında normal odalara da gidebiliriz. Böyle bir arayüzü var aslında. Normal odalarda diğer kullanıcıların yaptığı haritalar da var. Daha farklı haritalar, daha değişik haritalar, harita türleri var. Bunları nasıl anlatayım size? Şöyle diyeyim. Mesela şu anda bu bir sabit olmuş harita. Yani oylamaya sunulmayan harita. Bazı haritalar oylamaya sunuluyor. Eğer %50'nin altına düşerse oyu, harita bir daha rotasyonda gözükmüyor. Onun gibi. Ama bu belli bir sıralama ile ilerliyor. Yani sürekli bir oylama haritası çıkmıyor. Belli başlı. Yani 10 haritadan bir tanesi anca, şu anda tam net sayıyı hatırlamıyorum. Bu şekilde. Aynı şekilde şamansız haritalar var. İki şamanlı haritalar var. Sanat haritaları dediğimiz haritalar var. Mekanizma haritaları denen haritalar var. Çok farklı haritalar çeşitleri de var. Bunlar tabi diğer kullanıcılara, yani kullanıcılara açıldığından beri farklı farklı haritalar olmakta. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir oyun tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.